Herkese merhabalar. Galatasaray Pendikspor maçının analiz videosu ile karşınızdayız. Bu pozisyonda Galatasaray rakibi Pendikspor'a kendi yarı sahasında baskı kurmuş durumda. Ve topu ayağında tutan oyuncu birebir pozisyon bulmaya çalışıyor. Ve bireysel yeteneği ile başarılı oluyor. Oyuncu kaleye şut çekiyor. Kaleciden top sekiyor. Ve iyi bir yerde bulunan forvet oyuncusu topu ağlara gönderiyor. Bu pozisyona geldiğimiz zaman ise Galatasaray tekrardan rakip ceza sahasında topla buluşuyor. Ve oyuncu sayısı olarak da yüksek bir sayı var. Topu ayağında tutan oyuncuya bir baskı gözükmüyor. Ve oyuncunun bireysel kalitesiyle çok şık bir şut geliyor. Galatasaray tekrardan öne geçmiş oluyor. Videomuz bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.